Aynen, direkt kapatalım. 6 dakika, okey, tamam, başlayabiliriz. Şunu susun yapalım.
Galaxy Futsal V4 turnuvasının ikinci maçına, ikinci ön eleme maçına hepiniz hoş geldiniz. Bir tarafta Revenge All Star Team, bir tarafta da Esperion var. Revenge'de Diaçakal, Ener, Alona Rov, Abubakar var. Esperion'da Hexo, Denkoko, Miko ve Messi'yi göreceğiz. Henüz takımların ilk dörtleri bu şekilde. Güzel bir futbol olmasını, gollerle dolu bir maç olmasını umuyoruz. Bugün yanımda yorumlarıyla bize yardımcı olacak Selçuk Hocam var. Öngörüleriyle maçı güzelleştirecek. Hoş geldiniz Selçuk Hocam tekrardan.
İyi akşamlar hocam. Yine güzel bir maç bizi bekliyor. Kaliteli ayaklar var iki takımda da. Hem server'dan bildiğimiz kırmızı takımda daha tanıdık isimler hem de mavi takımın çok tehlikeli yıldız oyuncularını biliyoruz. Bakalım nasıl bir maç olacak.
Evet, çok şey bekliyoruz bu akşamdan. Onlardan çok şey bekliyoruz. Çok şey katmalarını bekliyoruz bu maça. İki takım da harika hazırlandılar bu maça. Günler öncesinden yoğun bir çalışmayla Abubakar, Alone Aro, top Miko'da kaldı. Messi, Denkolo, Miko şut şansı, pas veriyor Messi. Çok rahat. Kariyerinin en rahat golünü atıyor diyebiliriz Messi adına. Durum 1-0. Henüz birinci dakikanın içindeyken.
Evet, mavi takım biraz daha oyun ağırlığını koyarak başladı gibi. Şu ana kadar bu baskıya karşı koyamadı kırmızı takım.
Yaşakal topu uzaklaştırdı. Hexa'ya kadar geldi top. Hexa. Diaçakal orada riskli bir bölge. Miko'nun baskısı var. Enler bu maç defans görevi görüyor. Takımı adına gerçekten çok stresli dakikalar Enler'i bekliyor olabilir. Eğer maçın gidişatı bu şekilde devam ederse. Messi oradan şut şansı ve gol. Messi ikinci defa buluşuyor topla ve ikinci golünü atıyor bu maçta. Gerçekten bu akşam bir domine etkisi yaratıyor Messi kırmızı takım adına. Abubakar döndü şimdi defansına geriye. Eğer bu geri dönmeler, bu ağır paslaşmalar devam ederse şu an olduğu gibi kırmızı takımın başı beladan, dertten, musibetten. Bu akşam mavi takım yakasını bırakmayacak gibi kırmızı takımın bu gollerle durum 3-0.
<laughs> Dediğin gibi hocam.
Evet Selçuk Hocam, ne diyorsunuz derken goller arka arkaya geliyor.
Bir gol daha geldi.
Arka arkaya geliyor ve 3 normal odalardan birine girsek böyle goller zor görülür herhalde. Turnuvanın ortasında böyle goller olması şaşırtıcı bizler adına. Kırmızı takım baskıyı üstünden atamamış gibi halen.
Yani çok çok hızlı başladı mavi takım. Kırmızı takım hiçbir şekilde cevap veremiyor gibi.
Evet hocam.
Konuşmamıza mal vermeyen bir ortam var şu anda. Hiçbirimizin beklemediği şekilde goller yağmur oldu adeta Galaxy V4 turnuvası stadında. Diaçakal uzaklaştırdı topu. Bir can havliyle adeta tekrar Messi'de kaldı, ayağına yapıştı topu adeta. Miko inanılmaz harcadı bu topu. 5. gol şansı kaçıyor. Henüz ilk yarının bitimine 3 dakika kala. Hexa. Hexa'nın pası Messi'ye. Güzel çekti önüne. Miko birebir pozisyonda geriye oynamayı tercih etti. Abubakar o şansı değerlendirebilecek mi? Hexa muazzam ayak koydu o noktada. Abubakar. Denkoko. Tekrar Abubakar. Şut şansı Denkoko uzaklaştırıyor topu. Niko tekrardan geri dönmeyi tercih etti. Messi'nin önünde kalan top. Şut şansı var Messi adına. Nico'yu oynuyor. Niko vuruyor. Tekrar Messi'nin önünde kalan top. Denkoko bir anlaşmazlık. Ve Alone Arov o noktada topu uzaklaştırıyor kırmızı takım adına. Nefes aldırmıyor bu dakikalarda mavi takım kırmızı takıma. Miko.
Yani çok rahat paslı.
Sakladı topu köşede, Messi gol şansı.
Ceza sahasında bu kadar pasa izin verirseniz tabii
Kırmızı takımın yarı alanında antrenman yapıyor adeta mavi takım. Miko. Miko'nun şutu Diaçakal'ın önünde kaldı. Bir anlaşmazlık kalecisiyle. Alone Arov şu an bir an uzaklaştırmaya çalıştı. Denkolo, Miko tekrardan. Miko yeniden Messi vuruyor ve gol, ben adeta geliyorum, ben buradayım diyor ama kırmızı takım bir şekilde topu uzaklaştıramıyor ya da istemiyor. Halen paslaşmaya devam ediyorlar, inanılmaz gerçekten. Henüz ilk yarıda goller yağmur oldu, yağdı adeta Galaxy Futsal stadında. Evet Selçuk Hocam.
yani ilk golün çok benzerini izledik. Derken bir gol daha oldu.
Evet, bir gol daha.
Bilmiyorum.
İnanılmaz bir gol daha. Bir gol daha. Bir gol daha. Bizim dilimiz varmıyor artık bu golleri açıklamaya.
Rahat pas.
Bu maçı anlamaya, idrak etmeye. İnanılmaz bir maç oynanıyor şu an Galaxy Futsal V4 turnuvasında. İki takımın seviyesi gerçekten bambaşka. Birbirlerinden çok uzakta şu dakikalarda. Hexa'nın pası Messi'ye. Messi topu sektirdi, çok rahat kendisi. Kendi kale önünde gibi adeta Messi. Diaçakal. Denkoko. Diaçakal tekrardan karşılıklı paslaşmalar var rakip takımdan. Alone Arov. Kalesine kadar geri döndü Alone Arov. Yine riskli alanda paslaşmalar. Israr ediyor paslaşmak adına. Kırmızı takım. Denkoko. Messi bende dedi. Dönmedi. Son anda döndü riskli bir top Hexa adına. Hexa gayet rahat gözüküyor kalesinde. Oyuncuların üstüne oynuyor Hexa. Aloneorov'dan bir top. Tehlike ama Hexa tekrardan kademede. Bu akşam 5 tane 6 tane gol atmış olabilirler fakat Hexa ben bu kaledeyim, bu akşam gol yemeyeceğim diyor mavi takım adına. Diaçakal güzel bir top aradan Hexa topu sektirdi, kontrol etti. Topun kontrolü tamamen kendisindeyken bir anda Abubakar araya girdi. 3 kişinin baskısı tabii ki hiç kolay değil topu kontrol etmek o noktada. Hexa tekrardan atağını açıyor. Denkoko. Derinlemesine bir pas Hexa'ya doğru.
Nico araya bir top ve Messi. Gerçekten her golünü rahat ve rahat atıyor Messi bu akşam. 7'leri 8'leri, 7'nin katlarını görebileceğimiz bir akşam var. Eğer kaçan pozisyonlar gol olsaydı. Denkoko. Hexa tekrardan. Hexa topu sektirdi. Şut şansı, pas şansı. Nico'nun vuruşu. Enler harika bir kurtarış. 7 golden sonra. Nico tekrardan aşağı döndü. Denkoko. Baskı inanılmaz bu dakikalarda. Deplasman olsaydı herhalde deplasmanı iliklerine kadar hissederdi kırmızı takım. Maçın gidişatı bu şekilde bizi de şaşırtmaya devam ediyor. Hexa. Artık son 30 saniyedeyiz. Gol ve goller görebiliriz halen. Öyle bir potansiyeli olan bir maç şu an. Galaxy Futsal turnuvasının ikinci maçı. Aradan bir top ama gerçekten inanılmaz. Bu kadarı da olmaz dedirtiyor bizler adına kırmızı takımın performansı. Umarım düzelirler ikinci yarıda.
Golün her türlüsünü attı gerçekten mavi.
Şoke edici bir performans gösteriyor kırmızı takım.
Evet.
Evet, inanılmaz, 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 inanılmaz.
Türlü türlü goller göstermeye devam ediyorlar.
Herhalde bir basket maçı izleseydik cuk otururdu diyeceğim Selçuk Hocam.
Yani herhalde bu kadar sayı olmazdı 6 dakikada. Ya da ancak bu kadar falan olur.
Herhalde diyorum, herhalde. Umuyoruz biz de o şekilde. Ve ilk yarı gerçekten temposunun mu desem, gollerin mi desem birbiriyle yarışır istatistikler son buluyor. İlk yarı sonucu 9-0. Evet, rejimizin desteğiyle ikinci yarıyı sırtladık, devam ediyoruz. Bakalım ne kadar gol göreceğiz. 9'un katlarına çıkmaya hazırız şu anda. Denkoko topun başında. Mavi takımın şu an işi çok zor. Dönmeleri çok zor.
Şu anda odada mı bir ping sorunu
Fakat Haxball'ın...
var acaba?
Buyurun hocam.
Yok galiba, maç başladı.
Evet, şu anda gayet iyi ve maça başlıyoruz. İkinci yarıya devam ediyoruz. Abubakar. Döndü kalesine Enler. Abubakar ileri doğru bir pas. İki oyuncunun ortasına. Exal ile Diyaçakal'ı izleyeceğiz kenarda. Diyaçakal basıyor, Exal basıyor. Abubakar'ın önünde kalmadan Messi hem defansına hem ofansına her türlü yerinde bulunuyor Messi. Takımının gerçekten bu takımına çok şey borçlu. Henüz ikinci yarının ilk dakikalarında. Denkoko aradan bir pas. Her türlü top geçiyor Messi'ye bu akşam. Hexa aşağı doğru oynadı Nico. Defansına dönmedi. Döndü döndü dolaştı, tekrar geri döndü Denkoko'ya. Hexa orada sıkıştırdı Diyaçakal, güzel basıyor. Mavi takım daha istekli çıktı diyebilirim ikinci yarıya. Aynı tempoyu gösteremiyor. Kırmızı takım henüz ilk dakikanın içerisinde.
Messi. Messi'den şut. Enler'de kaldı. Bu toplar çok tehlikeli mavi takım adına. Denkoko. Orada boş arkadaşı var. Bir şut Messi'de kaldı tekrardan. Messi topu önüne aldı. Messi pasını veriyor. Nico şut şansı. Denkoko tekrardan kendi ceza sahası içinde üçgen yapıyor gibi muazzam rahat bir golü daha göğüslüyor kırmızı takım. İkinci yarıda durum 10-0.
Gerçekten çok şık hareket Messi'den. Çok şık hareket, çok şık gol.
Ege sesli biraz gecikme var, bilgin olsun.
Çok şık hareketlerin yanı sıra inanılmaz değişik bir sonuç var ortada.
Evet, tamamen kırmızı takımın domine ettiği bir maç izliyoruz diyebiliriz.
Aynen öyle hocam. Denkoko çekti topu önüne. Araya doğru bir pas ve Nico. Artık biz anlatmaya yorulduk.
Mükemmel bir orta.
Sizler görün, sizler izleyin diyoruz bu dakikalarda. Kırmızı takım muazzam gerçekten. Gol rekoru kıracaklar. Haxball tarihinde, sadece turnuva tarihinde de değil, bir Haxball tarihinde en çok atılmış gol rekorunu kıracak yakında kırmızı takım. Denkoko. Hexa döndü Messi'ye. Aradan seken bir top, her seken top, her pas, her şut gol oluyor bu maçta. İkinci yarıdan atılan 3 gol. Şu an durum 13-0. Özür diliyorum, 12-0. Abubakar. Aradan bir top. İlk golünü bulma şansı Denkoko. Riskli hareketler. Denkoko tekrar döndü Miko'ya. Miko Messi, Miko Messi. Şut mu çekecek, pas mı verecek? Ve Ener artık kurtarmaya tenezzül bile etmiyor.
Çok rahat.
Bütün oyuncular çok yoruldu gerçekten.
Gerçekten kaleciyi çalmayıp atmayı denese,
Kırmızı takım gol atmaktan, mavi takım yemekten yoruldu bu dakikalarda. Evet hocam.
kaleciyi çalmayıp atmayı denese belki bu kadar rahat atacaktı. Messi çok rahat bir gol.
Gerçekten. Maçın temposunu ve golleri takip etmekte zorlandığımız bir an. Evet, bir gol daha. Bir gol daha Messi'den. Bir gol daha. Rejiye bu akşam çok iş düşecek gibi.
Yine aynı hızda, yine aynı hızda başladı ikinci yarıda.
Miko. Yani rüzgar gibi esiyorlar. Yağmur gibi golleriyle devam ediyor kırmızı takım. Muazzamlar. Evet, bir top daha ve bir gol daha. Biz anlatmaya yorulduk oturduğumuz yerde.
Mükemmel bir takım oyunu.
Onlar gol atmaya yorulmadılar. Henüz daha çok var ikinci yarının bitmesine. Kabusun bitmesine daha çok var mavi takım adına. Messi sıkıştırmaya devam ediyor. Enler Eşek. İşte gördüğünüz gibi baskının her halini, her türünü, her türlü zorluklarını görebiliyorsunuz Enler'in üzerinde. İfadesinden okunuyor, hareketlerinden okunuyor bu durum. Denkoko. Denkoko'dan garip hareketler. Riskli bir pozisyon uzaklaştırıldı. Her uzaklaşan top aynı zamanda bildiğiniz üzere bir atak oluyor kırmızı takım adına ve her atağın sonunda gol oluyor. Gerçekten inanılmaz bir akşam.
Her pozisyon
Evet Selçuk Hocam, söylenecek yorum kaldı mı diye düşünüyorum fakat
bu takıma hakikaten
müthiş bir akşam. Muazzam gol yağmuru. Tek kale bir maç. Daha neler söylenir bilemiyorum bu maç adına. Bir şut daha, bir gol daha. Evet.
yani Ener'in formda olmadığı bir gün olduğu kesin.
Gerçekten V4 turnuvasında bu kadar kolay bir maç olması, bu kadar çok golün aynı anda yenmesi gerçekten inanılmaz.
Hexa'ya da değinmek lazım hocam.
Takım kalitesinin de üstünde bir şey.
Çok iyi ayakta. Bu dönemler tabii ayağı düzgün olan kaleciler çok formda.
Gerçekten. Kalite büyük. Fakat bu kadar gol hiç kimsenin beklemediği bir şey.
Evet, kesinlikle.
Evet, Alona Arov, at onu artık.
Derken
At onu Alon. At onu Alon. Harika. Harika. Şeref golünü atıyor Alon. Onlar için güzel bir şey olması lazım diye düşünüyoruz. Ve henüz ikinci yarının bitmesine 2 dakika var. Evet, rejimize teşekkür ediyoruz. Desteklerini esirgemiyorlar. Ve bir gol daha geliyor. Biz anlatmaktan yorulduk. Koltuklarımızı bırakıp çıkacağız artık bu noktada. Gollerine devam edecekse kırmızı takım. Alon Arov.
dediğin gibi hocam, kırmızı takım
Seken top Messi gidiyor. Enler gidiyor. Yine riskli bir pozisyon.
oyuncu değişikliği de yapmadı.
Buyurun hocam.
Kırmızı takım oyuncu değişikliği de yapmadı. Aynı hızda atmaya devam ediyor. Tabii spekülasyonu.
Yani sanki kırmızı takım hızını kesmek istemiyor gibi, dediğiniz gibi. Hızını kesmeye hiç niyeti yok gibi kırmızı takımın.
Dediğiniz gibi belki de gol rekoru
Artık
almak istiyorlar. Hexa gol de atıyor.
yani inanılmaz gerçekten, lafın arasında olan golleri bu akşam çok gördük. Bir gol daha geliyor Hexa'dan. İnanılmaz. Kimsenin beklemediği bir performans, kimsenin beklemediği bir senaryo bu. İki tarafta da kaliteli oyuncular var fakat işte bazen Haxball oyunu gerçekten insanı şaşırtabiliyor. Bu noktada da ne kadar şaşırdığımızı eminim herkes görüyordur. Nico. Bir top şimdi Abubakar. Bir top doğru kaleye süzülüyor ve Abubakar takımı adına 3. golü kaydetmiş oluyor. İlk yarıda bu tempoyla başlasalardı belki bu kadar <laughs> gol görmeyeceklerdi kalelerinde ama artık son saniyelerde açılan ama ne için açıldığını anlayamadığımız bir mavi takım görüyorum ben.
Çok klas, çok teknik, çok akıllı, çok
Ve 4. gol geliyor Abubakar'dan. Nkoko. Araya doğru bir top. Diyaçakal uzaklaştırdı Enler. Enler, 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 Enler. Evet, bu maçtan sonra takımıyla devam edebilecek mi Enler diye düşünüyorum. Düşünmüyor değilim.
Kesinlikle, kesinlikle hiç iyi bir maç çıkarmadı.
Transfer döneminin en çok konuşulacak ismi olacak herhalde Enler. Bir top ve gol Messi.
Tabii bu goller en azından teselli oldu mavi takım için ama
İnanılmaz, inanılmaz. Bizim dilimiz varmadı bu golleri bu maçı anlatmaya.
toplamda şu ana kadar 25 gol olmuş hocam.
Kırmızı takım bizim kadar yorulmamıştır herhalde Selçuk Hocam.
21-4 şu an güncel skor. 21-4.
21-4, yani tam 25 gol olmuş. Gerçekten gole doyduğumuz bir maç.
İnanılmaz gerçekten. Gole doyduğumuz, golden artık midemizin kalktığı bir maç son buluyor. Muazzam bir performans, harika bir oyun. 21-4'lük maç skoru.
Kesinlikle.
Gerçekten artık gole doyduğumuzu her anlamda hissettik, her anlamda anladık bu akşam hocam.
Bir sonraki maç Meriç, bakabilir misin hemen?
Kesinlikle.
EGM Avrupa Lords of Valhalla.
Güzel sunum için de teşekkür ediyoruz hocam.
Takım kaptanları sayfasına yazsana Meriç.
Birinci hocam.
Biz yerimizde yorulduk anlatırken.
Turnuva güzel başladı.
Kırmızı takıma adapte olamadık adeta.
Güzel takımlar gördük. Büyük turnuva, büyük sunum, büyük takımlar.
Kim onu yapıyorum? Gören var mı?